Umarım iki konfederasyonun ortaklaştırdığı bu taslak toplu sözleşme olarak kabul edilirse teşekkür.
Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, kamudaki yaklaşık altı yüz bin işçinin ücretlerini iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarındaki artışın belirleneceği kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolüyle ilgili sürece ilişkin son durumu da paylaştı. Türk İş ve Hak İş'in ortak belirlediği talep taslağının Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunulduğunu da hatırlattı. İşçinin günlük en düşük ücretinin bin sekiz yüz liraya yükseltilmesi, artışın ardından ücretleri iki bin yirmi beşin ilk altı ayı için yüzde elli, diğer altı aylık dönemleri için yüzde yirmi beş zam yapılması, yüzde on da refah payı verilmesi talep edilmişti. Süreç karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki işçileri kapsıyor. Arslan, toplu sözleşme süreci kapsamında önümüzdeki günlerde kamu, işçi ve işverenin ilk toplantı için bir araya geleceğini de söyledi. Gazetecilerle iftar programında bir araya gelen Hak İş Başkanı'nın gündeminde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı da vardı.
Türkiye'de asgari ücretle çalışanların tamamına yakını özel sektörde ama asgari ücreti belirleyen komisyonda kamu en belirleyici ve daha sağlıklı bir asgari ücret tespit komisyonu oluşturmalıyız.
Arslan, yeni bir asgari ücret tespit komisyonunun oluşturulması tartışılabilir vurgusu yaptı.